Herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta 1984 model Audi Quattro eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Audi Quattro bu şekilde item'ı. Şu şekilde hepsini alalım. İlk birinci Audi böyle beyaz. Plakaları da var. Tabi bunda motor kaputunu açamazsınız. Bu şekilde. Diğerine geçelim. Diğeri gri. Bu şekilde. Diğeri kırmızı. Bu da bu şekilde. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Bu şekilde. Direksiyon da dönüyor. Son olarak böyle bir Audi var. Bunun da içi böyle. Bu diğerlerine göre içi farklı. Hızlar da bu şekilde. Arkadan da böyle. Bunda lastikleri dönüyor.
Roleplay için kullanabilirsiniz. Bu şekilde animasyonu da var. Bir yerden çıkınca şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yolda ve evinizden uzakta bir yerde kırın. Çünkü patlayabiliyor. Onu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi etrafı kırıyor. Bir de kırdığınızda tekrar item çıkmıyor. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.